Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte otobüs oyunu oynayacağız. Bu ikinci oyun videom. O zaman başlayalım. Bir burayı temizlemem lazım bu arada ama aracı nasıl temizleyeceğiz? Onu bilmiyorum işte. Neyse. Arkadaşlar. Biz kendimize bakalım. Rotayı belli ettik. Oyna dedik. Arkadaşlar 16 saniye var. O çok kirli ya. Nasıl yapacağız? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar bitti. Hazır dedik. Başlıyoruz. Ne girmedi? Arkadaşlar bozukluk olabilir mi? Heh, girdi. Arkadaşlar biraz alalım. Gidiyoruz. Allah çarptım. Arkadaşlar Allah ben yanlış yerlere koyuyorum. <laughs> Arkadaşlar çok fena oyun yapıyorum. Ama nasıl yapacağım? Bir dakika. Arkadaşlar ekranı değiştireceğim. 2 dakikaya bekleyin de. Ekran, ekran, ekran. Ha şurada. Bir temizleseydik ya şey, Allah Allah hiçbir şey de bilmiyorum. Arkadaşlar. Hadi güzelce koyayım bari.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hoppa.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yaptık. Arkadaşlar çok güzel.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Oyun da ben bunu nasıl temizleyeceğim? Onu bilmiyorum. Neyse bir yerde şu var, oradan temizletirim. Arkadaşlar o kadar çok... Aa, Recep İvedik. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Recep İvedik. Şu turunculu olan Recep İvedik'ti. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduracağım.
Rota oluşturuldu.
Tamam arkadaşlar. Başlattım. Şimdi bunu geriye alalım. Görüntüyü değiştirelim. Şöyle iyi mi ki şöyle? Tamam iyi. Arkadaşlar kapıları kapatmayı unuttum. Allah arkadaşlar gidiyor. Allah takıldı. Oh. Ya.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar çok sakat bir sürmek. Gidiyoruz işte gidiyorum. Ya burası başka bir yol. Sen ne geliyorsun ya? Oh, ekranı temizledim arkadaşlar. Araba çok pis ya. Ne sonra temizlerim. Arkadaşlar gidiyoruz. Allah çarpacak. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar gidiyoruz. İşte gidiyorum. Arkadaşlar çok zor bu oyun. Arkadaşlar bu oyunu bilenler yoruma yazsın. Ha ben bu oyunu biliyorum diye. Bu oyun aslında bir otobüs oyunu. Türk otobüs oyunu. Dur. Allah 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 Allah. Şuradan gitmemiz lazım. Arkadaşlar ben kafama göre gitmiyorum çünkü haritada öyle gözüküyor. Allah arkadaşlar ne yaptım ben? Ay bir dur. Orada harita var, haritadan yapıyorum. Kafama göre yapmıyorum. Gidiyoruz işte gidiyorum. Bir şey demeden anladım mı? Arkadaşlar gidiyoruz işte gidiyorum. Lan çekil. Lan çekil. La la la. Arkadaşlar nasıl oldu? Oyun doldu.
Arkadaşlar videoyu izlerseniz oyun dondu. Herkes gördü. Oyun dondu, sonradan çarptı. Allah. Yardım etselim mi? Ha tamam. Arkadaşlar çok özür kötü sürdüm. İşte çekil çekil. Arkadaşlar ben ikinci çekişim bu. Yemekten sonra çekmiştim bir tane Roblox'lu. Bu da şimdi otobüs oyunu. İnşallah abone atarsınız. Bakın arkadaşlar orada Türk bayrağı var. Bakın Türk bayrağı. Şazın ülkümüz, Yunanistan ülkümüz. Hop. Hop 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 yavrum, hop yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Adana Adana hop yavrum. Arkadaşlar benzin istasyonu nerede ya? Bulamıyorum. Arabayı temizleteceğim. Benzin alacağım. Benzin kaç? Aa, daha var 87. Adana Adana patlıyor merkez patlıyor. Arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ödevleriniz nasıl? Hı? Güzel mi ödevleriniz? Şu açsam mı ki ya? Açmayayım neyse. Arkadaşlar ne diyor? Ha ben şu sağa doğru döneceğim. Çünkü bakın orada çarpı var. Oraya gidemiyoruz. Şuradan gideceğiz, yavaşlayalım. Arkadaşlar Allah Allah Allah. Neyse. Otobüs kelime yok mu? Ya öf. Sizinle uğraşamayacağım neyse. Arkadaşlar gidiyorum bakalım. Fıtı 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 fıtı. Allah. Nasıl gidiyorum hiç anlamıyorum. Ya bu ışık neden açık?
Klima ikide bir açın diyorlar, açacağım. Allah. İki dakikayı bir durdurayım. Arabayı bir durdurayım. Tamam. Açtım. Arkadaşlar klimayı açtım, artık yeter. De. Arkadaşlar otobüs yerine son kaç dakika kalmış? Kaç? Aa, neden gözükmüyor bir şey ya? Arkadaşlar yalan attılar. Şey yok. Neyse biz yolumuza devam edelim. Otobüs. Ya tuvalet var ya. Açıl açıl. Neyse. İşte gidiyoruz. Yavaşlayacağız. <laughs> Şu otobüs. Şuradaki kamyoneti geçmezsem bana da yapmadım sinir. İki otobüsü de geçeceğim. Hayırlısı şimdi. Geçtim arkadaşlar. Ha şurada işte benzin yeri var. Haritadan görebiliyorum. Orada bir arabayı temizleteyim. Benzin alayım. Ha şu taraf. İlk önce bir arabayı temizletsem iyi. Çünkü araba kirli. Şu taraftan şöyle gelsem daha iyi. La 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 la. Yer al. Yavaşça geç geç geç. Arkadaşlar neden olmuyor bu? Yeşil yanması gerekli. Hemen yeşil al. Azıcık daha gidelim. Allah Allah. Sarı yanıyor.
Arkadaşlar olmuyor. Hef boş ver gidelim ya. Biraz biterse ne olur arkadaşlar, çok merak ediyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz diyorum. Görüşürüz.